Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum güzel eseri vermeye çalışacağım. Yazan Kalem. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Sözlerin akışına göre baştan sona eseri çaldım arkadaşlar. Sizlere en basit haliyle vermeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Evet. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Daha önce eseri dinlemediyseniz girip mutlaka değişik birkaç kaynaktan birkaç defa dinleyin arkadaşlar. Evet. Direkt sözlerin okunma tarzına göre en baştan sona kadar gideceğiz. Do'dan başlarız. Do'ya bir vuruş yaptığımızda Re'yi üç defa alttan çekeriz arkadaşlar. Sonrasında bir vuruş yaparız Re'ye. Evet. Do, Re, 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 Re. Hemen Re'nin altından, yani mi bemolden vurup Re'yi alttan çekerek Do'ya bir vuruş. Mi, Re, Do. Yani mi, Re, Do birleştirelim. Do, Re, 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 Re yaptıktan sonra mi bemolden vurup Re'yi alttan çekerek Do'ya geçeriz. Mi, Re, Do. Hemen ardından da Re'yi vurup Do'yu alttan çekerek Si bemole geçeriz. Birleştirelim. Yaptıktan sonra bakın iki, iki kademe çıktık. Mi, Re, Do ve Re, Do, Si bemol. Mi'ler bemol, Si'ler yine bemol arkadaşlar. Birleştirelim, devam edelim.
Evet. Hemen ardından kaldığımız yerden bir vurup do'yu alttan çekerek yine do'yu burada üç defa alttan çekeriz. Ve sonrasında bir vururuz. Aynı birinci bölümün başlangıcı gibi. Evet, si bemolü vurup do'yu üç defa alttan çekip do'ya bir vuruş yaparız. Yani si do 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 yaptıktan sonra da yine burada iki kademe çıkarız. Re'yi vurup do'yu alttan çekerek si bemole, do'yu vurup si bemolü alttan çekerek de la'ya geçeriz. Yani re do si do si la. Tekrar birleştirelim bu ikinci bölümü. Si bemol do'dan aldık. Si do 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 yaptıktan sonra re do si do si la. Mızrap vuruşlarına dikkat edelim. İki bölümü birleştirelim. En baştan do re'den başlarız. Sonrasında kaldığımız yerden si bemol'den ve hemen devamında kaldığımız yerden la'dan devam ederiz. Mantık aynı. La'yı vurup si bemolü üç çekip bir vururuz. Sonrasında yine do si bemol'den la'ya geçip si bemol la'dan da sol'e geçeriz arkadaşlar. Yürüyüş aynı. Yani la si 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 yaptıktan sonra do si la si la sol si'ler bemol. Buraya kadar üç bölüm geldik. Üçü de birbirinin kopyası arkadaşlar. Şimdi üç bölümü birleştirelim. Birinci bölüm do'dan başlarız. İkinci bölüm kaldığımız yer si bemol'den. Üçüncü bölüm la'dan. Bakın buraya kadar üç bölüm çıktık. Buraya kadar geldikten sonra la'dan devam ederiz. Yine la'yı vurup si bemolü üç çekip tek vurarak yani la si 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 si, hemen ardından şöyle bir çıkış yapıp burayı tamamlarız. Re'den do'yu vur çek yaparız. Do'ya da vurup si bemolü, si bemole de vurup la'yı. Yani re do do si si la. En son la'da da vur çek Vur. Yani son bölüm burada la si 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 yaptıktan sonra re do do si si la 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 tekrar alalım. La si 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 yaptıktan sonra re do do si si la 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 la. Şimdi buraya kadar dört bölüm toplam geldik. Bu dört bölümü bir özetleyelim arkadaşlar. Burası eserin yarısı sayılır. Diğer yarıda da la'dan devam edeceğiz. Sol la'dan. Evet, şimdi buraya kadar çalalım. Do re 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 yaptıktan sonra mi bemolden mi re do re do si ikinci bölüm si do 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 re do si do si la üçüncü bölüm la si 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 do si la si la sol ve son bölüm la si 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 es verip re do do si si la la yapabiliriz. Sanırım anlaşılmıştır. Şimdi devamında sol la'dan yine aynı mantık devam ederiz. Solü bir vurup la'yı üç çekerek tek vuruş yaparız la'ya. Sol la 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 la, hemen ardından si bemol la'dan si bemol vurup la'yı alttan çekerek si la sol, aynı şekilde la sol fa. Yani sol la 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 yaptıktan sonra si la sol la sol fa. Bakın dikkat edin, yürüyüş aynı. Fa solden de aynı teknikte yürürüz. Fa'yı vurup solü üç çekip tek vurarak la'dan çıkarız. La sol fa sol fa mi bemol. Tekrar alalım. Fa solden fa'yı vurup solü üç çekip tek vurarak fa sol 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 yapıp la'dan la sol fa ve solden sol fa mi bemol. Yani kaldığımız yerden diğer bölümü devam ederiz. Mi bemolden fa'ya aynı teknik yapıp solden sol fa mi bemol fa mi bemol re tekrar alalım. Buranın son bölümüne geldiğimiz zaman da şöyle re'yi vurup mi bemolü üç çekip tek vurarak Sol'den sol, fa, fa, mi, mi, re, re şeklinde bitirebiliriz. Yani re'yi vurup mi bemolü üç çekip tek vurduktan sonra solü vurup fa'yı alttan çekerek sol, fa, fa'yı vurup mi bemolü alttan, mi bemolü vurup re'yi alttan, sonrasında re'de vur, çek, çek, vur. Yani tekrar alalım. Re, mi, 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 mi yaptıktan sonra es verip sol, fa, fa, mi, mi, re. Bakın sol, fa, fa, mi, mi, re. Mızrap vuruşlarına dikkat edin. Re, mi, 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 es, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Buraya kadar geldikten sonra bu kısmı tekrar alabiliriz. Sol, la'dan, fa, sol'den, mi bemol fa'dan, son bölüm bu şekilde bitirdik. Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi baştan sona bir özetleme yapabiliriz. Dediğim gibi söz kısımlarını takip ederek sözlerin okunma tarzına göre baştan sona eseri çözebilirsiniz. Zaten bölümlerin yürüyüşleri birbirinin aynısı. Şimdi en baştan alalım. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, son bölüm. Buraya kadar dört bölüm geldikten sonra diğer yarıda da dört bölüm gideriz. Aynı mantık. Tekrar sol la'dan bu şekilde eseri baştan sona en basit yürüyüşüyle, en basit haliyle çalmış olursunuz arkadaşlar. Sanırım baştan sona dersimiz anlaşılmıştır. Bölüm bölüm parça parça çalışarak eseri baştan sona çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.